Teksas kıyılarının iki yüz on yedi kilometre açığındaki bu projenin son kısmına ulaşılıyor. Bağımsızlık Merkezi. Bu muazzam yüzen platform projenin on beş derin deniz kuyusundan gelen tüm gazı işleyecek ve iki yüz on yedi kilometrelik bağımsızlık hattı vasıtasıyla kıyıya gönderecek. Bu mega yapı yakında gaz yatağına götürülecek. Ama önce inşasının tamamlanması gerekiyor. Merkez iki parçadan oluşuyor. Üst parça işleme platformu, alt parçada merkezin yüzmesini sağlayacak gövde. Devasa platform günde yirmi sekiz milyon metreküp doğalgaz işleyecek ve bu beş milyon evin yemek pişirme ve ısınma ihtiyaçlarını karşılayacak. Tamamlandığı zaman Körfez'deki en büyük gaz işleme projesinin merkezi ve dünyanın en derine demirli platformu olacak. Ama önce ekibin üst ve alt parçaları birleştirmesi gerekiyor. Limana başka bir mega taşıma aracı ulaşıyor. Mighty Servant üç gemisi. Sırtında üzerine platformun konacağı yüzen dört kuleli devasa bir yapı var. Mighty Servant bu gövdeyi on altı bin kilometrelik inanılmaz bir yolculuk sonunda Singapur'dan buraya kadar getirdi. Şimdi kargosunu indirmesi gerekiyor ve bunu çok sıra dışı bir şekilde yapıyor. Geminin içindeki dev safra tankları yavaş yavaş su alarak geminin suyun içine iki kat batmasını sağlayacak. Sonra römorkörler gövdeyi gemiden çekecek. Bu basit ama tehlikeli bir süreç. Gemi de kargosu da kolaylıkla dengesini yitirebilir. Devasa kulelerde rüzgarda yelken gibi hareket edebilir. Güçlü bir rüzgarda gövde sallanmaya başlayıp etrafında ne varsa ezebilir. Şartların mükemmel olması gerekiyor. Ama bugün Tabiat Ana'nın başka planları var. Meksika körfezinde Solitaire, bağımsızlık projesinin kritik bir safhasıyla uğraşmaya başlamak üzere. Gemi, işlenmiş gazın kıyıya götürülmesi için bağımsızlık hattı adı verilen kilometrelerce boru hattını döşemiş durumda. Şimdi bu hatta ileride başka boru hatlarının takılabilmesi için dev bir dirsek yerleştirmesi gerekiyor.
Ekip önce dirseği boru hattına kaynak yapmalı. Ama bir sorun var. Boru hattıyla dirsek arasındaki ek yerleri mükemmel bir şekilde hizalanmalı. Ama ek yerini hizalayacak alet dirseğin içine sıkıştı ve bütün operasyonun ani bir şekilde durmasına neden oldu. Bu muazzam fabrikanın geri kalanı durup beklerken mühendisler hizalama aletini kurtarmak için işe girişiyor.
Zincirli vinç ve insan gücü sorunu hallediyor.
Zincirli vinç ve insan gücü sorunu hallediyor. Soliter tekrar işbaşı yapıyor. Ve dirsek kaynak hattında ilerliyor. Şimdi operasyon tehlikeli bir hal alıyor. Soliter'in gövdesinden çıkarken paletli mengene adı verilen üç güçlü klemp boru hattının ağırlığını taşıyor. Gemiyle denizin tabanı arasında neredeyse üç kilometre uzunluğundaki boru hattının muazzam ağırlığını tutuyorlar. Ama dev dirseğin geçmesi için paletli mengenelerin birer birer açılması gerekiyor. Bu durumda boru hattının ağırlığı, yani beş yüz doksan ton iki paletli mengene tarafından tutuluyor. Eğer mengenelerden biri tutmazsa metrelerce boru hattı geminin içinden kırbaç hızıyla geçip deniz tabanına düşecek. Soliter hareket ederek dirseği yavaşça kaynak hattından çıkarıyor. Üç mengeneden ilki açılıyor. Bütün gözler hareket eden dirseği izliyor. Diğer iki mengene yükün altında zorlanıyor ama boruyu tutmaya devam ediyorlar. İşlem iki kez daha tekrarlanıyor. Bir paletli mengene açılıyor ve bütün yükü diğer iki mengene taşıyor. Ve dirsek nihayet mengeneleri aşıyor ve deniz tabanına doğru gidiyor. Bu soliter için büyük bir başarı. Ve gemi boru hattını zamanında tamamlamaya bir adım daha yaklaşıyor. Teksas kıyılarındayız. Devasa gaz işleme platformuyla onu yüzdürecek olan gövdenin birleştirilmesi gerekiyor. Ama ekibin önce gövdeyi Mighty Servant üç gemisinden indirmesi gerekiyor.
Hi Bra.
Bu mega kargo gemisi yükünü indirmek, yani yüzdürmek için denize gömülüyor. Son birkaç saattir esen rüzgar gövdenin indirilmesini tehlikeli hale getirdi. Ama sonunda rüzgar dindi. Şimdi Mighty Servant üçün ustalık isteyen batırma işlemi başlıyor. Gövdenin dört devasa kulesi sanki dört muazzam yelken gibi. Ne zaman rüzgar biraz hızlansa dev yapı onu tutan ipleri tonlarca ağırlığıyla zorluyor. Mighty Servant'ın köprüsünde kaptan, safra tanklarının su alışını dikkatle kontrol ediyor. Önümüzdeki on saat boyunca gemi yavaş yavaş limana gömülüyor. Singapur'dan başlayan dünya yolculuğundan sonra gövde nihayet yüzüyor. Sırada akıllara durgunluk verecek ağır bir yük kaldırma işi var. Gaz işleme platformu büyük bir apartman bloku kadar ve ağırlığı sekiz bin tondan fazla. Mürettebatın onu altmış metre yüksekliğe kaldırıp gövdenin destek sütunlarının üstüne dikkatle yerleştirmesi gerekiyor. Bu yüz elli metrelik bir savaş gemisini havaya kaldırmak gibi bir şey. Bunu yapabilecek tek makine var. Ağırlık kaldırma aracı. Türünün en büyük örneklerinden biri. İlk olarak platformu bu kızaklı rampa boyunca kaydırıp bu mavnaya bindirmek gerekiyor. Bunun için iki dev vinç ve biraz da yağlama gerekecek.
These men in the white overalls are applying the grease on top of the te- Teflon skidway.
Beyaz tulumlu bu adamlar teflon kaplı kızaklı rampanın üzerine yağ döküyor.
We call it pumpkin wax.
Biz buna bal kabağı bal mumu diyoruz.
It's kind of pumpkin color, but it's gooey, it's sticky.
Bal kabağı renginde ama yapış yapış bir şey. Karım onun yanından geçtiğim zaman bana yapıştığını söylüyor.
And my wife says every time I walk by it, it attaches itself to me.
Vinçler dönüyor ve yedi katlı platform hareket etmeye başlıyor. Deniz kenarında işlem biraz zorlaşıyor. Bu muazzam ağırlığı kaldırabilmesi için mavnanın safra tanklarındaki suyun dikkatli bir şekilde ayarlanması gerekiyor. İşlem sekiz saat sürüyor ama platform nihayet mavnaya yükleniyor.
Römorkörler platformu iterek ağırlık kaldırma aracının altına yerleştiriyor. Ekip kocaman taşıyıcı çerçeveyi gövdeye bağlıyor. Ama rüzgar tekrar şiddetleniyor. Bu şartlarda gövdeyi platformun altına mükemmel bir şekilde yerleştirmek imkansız görünüyor.
Gövdeyi indirdiğimiz zaman tam yerinde olması gerekiyor. Çünkü gövdeyi indirdiğimiz zaman sadece yedi buçuk santimlik bir hata payımız var. Ve o gövdenin mükemmel bir şekilde pozisyonunu alması gerekiyor.
İşleme şimdilik ara verildi. Ama bu başka bir mega taşıma aracını yavaşlatmayacak. Körfez'de merkezin nihai yerinde hazırlıklar sürüyor. Kocaman bağımsızlık merkezini Körfez'in fırtınalı denizinde güvenli bir şekilde bağlamak için dayanıklı çapalara ve onları yerleştirecek özel bir gemiye ihtiyaç var. Ve işte Boulder. Dubai'ye benzeyen gövdesinin sütunları onu inanılmaz derecede dengeli yapıyor. Bu da merkezi okyanusun tabanına bağlayacak olan dev çapaları kaldırmak için gerekli. Muazzam açık gövdesiyle bir gemiden çok bir platforma benziyor. Eğer Boulder çapaları mükemmel bir şekilde yerleştirmezse bağımsızlık merkezi yerinden kurtulabilir. Aynı bu merkezi olanlar gibi. Körfez'in en büyük platformu olan Thunder Horse, Dennis kasırgası sırasında bağlantılarını koparmıştı. Aynı şeyin bağımsızlık merkezinin olmaması için mühendisler vakumlu kazık denen on iki tane kalıcı demir yerleştiriyor. Her bir kazık dört kilometrelik kablolarla yüzen merkeze bağlanacak. Boulder'ın görevi her kazığı üç kilometre derinlikte tam yerine ve mükemmel bir şekilde hizalanmış olarak yerleştirmek. Eğer Boulder bu işi başarırsa bunlar dünyanın en derinine çakılmış kazıklar olacak. Boulder bunu ancak vinçleriyle başarabilir. Bunlar birlikte altı bin üç yüz ton ağırlık kaldırabilirler. Ama bu iş sadece güç değil, aynı zamanda hassasiyet gerektiriyor. Boulder'ın yedi motoru gemiyi tam hedefte tutuyor.
Aynı yerde kalabilmesi kritik önem taşıyor. Özellikle de bu büyüklükte kazıklar yerleştirilirken. Kazıkların her birinin ağırlığı yüz seksen tondan fazla. Yani beş tır dorsesi kadar. Her biri yirmi altı metre uzunlukta ve beş metre çapında. Onları yerlerine sağlam bir şekilde bağlamak, çeşitli etkenlerin mükemmel koordinasyonunu gerektiriyor. Motorların, vincin, uzaktan kumandalı aracın ve güvertedeki ekibin. Kazıklar mavnalarla gemiye getiriliyor. Vinçlerle kaldırılıp çok yumuşak bir şekilde güverteye bırakılıyorlar. Ekip kazığı kaldırmak için ona bir taşıma halatı ve zincir bağlıyor. Bu çok büyük ve çok tehlikeli işlem güvertedeki en büyük kelepçeyi gerektiriyor. Ekip kelepçenin her santimetre karesini inceliyor. En küçük bir çatlak bir felakete neden olabilir.
What he's doing, he's looking for microscopic cracks in the surface of the shackle that might grow to a critical size when it's highly loaded during a lift.
Şu anda yaptığı bu kelepçenin yüzeyinde olabilecek mikroskobik çatlakları aramak. Çünkü ağır bir yük kaldırınca o çatlaklar kritik bir boyuta ulaşabilir.
If that were to happen, the shackle could fracture and we could have a real disaster on our hands.
Öyle bir şey olursa kelepçe kırılır ve gerçek bir felakete neden olur.
İki vinç kazığı kaldırarak ayağa dikiyor. İşlem sorunsuz gerçekleşiyor ve kazık Boulder'ın yan tarafından aşağı indiriliyor. Köprüdeki mürettebat her şeyi dikkatle izliyor. Eğer Boulder dengesini kaybeder veya sallanmaya başlarsa dev kazık güverteye devrilebilir ve gemide bir delik açabilir. Bir tarafta o kadar ağırlık olunca geminin alabora olacağını düşünebilirsiniz. Ama köprüdeki mürettebat Boulder'ın gövdesinin içinde ağırlığı dengeleyecek safra tanklarını kontrol ediyor. Kazık denize indiriliyor ve hava kabarcıkları arasında yoluna devam ediyor. Neredeyse üç kilometrelik derinliğe doğru dört saatlik bir yolculuk. Kocaman çapanın okyanusun tabanına yerleştirilmiş bir şamandıranın yanı başına konması ve doğru açıda olması gerekiyor. Burada rüzgar yok ama akıntılar var. Boulder'ın motorları gemiyi yerinde tutmakta zorlanıyor.
Eğer kazık doğru şekilde yerleştirilmezse dört kilometrelik bağlantı ipinin muazzam gerilimi onu yerinden koparıp atabilir. Kazık şimdi okyanus dibinin birkaç santimetre üstünde. Mürettebatın yapması gereken şey gerçekten inanılmaz. Sanki bir gökdelenin tepesindesiniz ve bir ipin ucunda sallandırdığınız çiviyi kaldırımın belirli bir noktasına çakmanız gerekiyor. Uzaktan kumandalı araçlar proje mühendisleri için göz görevi görüyor ve dev kazığı hedefine yaklaştırmalarını sağlıyor. Bağımsızlık merkezi geldiği zaman kazıkların hazır olması için mürettebatın bu işi doğru yapması gerekecek.